Selamlar gençler, sizlerle birlikte Elegance Roleplay'deyiz. Yanımda da sunucunun sahibi var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi balıkçıdan başlayacağız. Sebebini de zaten size anlatacak ama sen dilersen bu sunucu nedir, nerede geçiyor bize bir özetle.
Sunucumuzun adı ELEGANCE roleplay. Los Santos'ta geçen Amerikan bir roleplay sunucusu. Hard politika üzerine gidiyoruz ve text roleplay yapmak istiyoruz. Eski zamanlardaki gibi roleplay sunucusu olmak istiyoruz. Bu yüzden de gelişmelerimiz devam etmekte, şu anda da yeni açılan bir sunucuyuz.
Ben de anlatırken hep panellerini gösterdim. Karşılaşacağınızı gördünüz. E gelmişken o zaman şu balıkçıya bir bakalım istersen. Zaten bize burada birkaç görev vermiş.
Balıkçımız genel olarak klasik, ekstra olarak bir istiridye sistemi ekledik.
Öyle mi?
Buradan yem alabiliyorsunuz. Yem, yemle beraber yine balık alabiliyorsunuz. Eski sistemler gibi. Ekstra olarak istiridyemiz var. İstiridyeyi açabiliyorsunuz. İçinden kırmızı, mavi, beyaz inci çıkıyor. Bunların ekstra fiyatları var.
Anladım.
Şimdi bizim bu balıkçılığı öne çıkartmak istiyoruz biraz. O yüzden ekstra sistemler zamanla gelecektir. Tekne balık sistemi falan getirmeyi düşünüyoruz. Sunucuda en çok para veren mesleğin balıkçılık ol- olması için balıkçılığa biraz daha önem veriyoruz. Çünkü balıkçılıkta insanlar hem rol yapsın hem de meslek yapsın istiyoruz.
Anladım. Eskiyi biraz daha yad etmek adına ki mantıklı. Eskiyi seven oyuncu da bunu zaten yadırgamaz diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz biz diğer sistemlerimize bakalım. Şimdi elimizde silahımız var. Burada bir soygun yapacağız. Tabi politikaları Discord'dan bakmayı unutmayın diyelim. Bir içeri girdik. Şimdi soygun sistemimize geldik. Bunu ikinciye çekiyoruz. Sebebini de söyleyeceğim. Şimdi ben silah tuttuğumda lokasyon bildirildi kolluk kuvvetlerine. En az iki tane kolluk kuvvetinin aktif olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Olmadığı takdirde bu işlemi sağlayamıyorsunuz. Şimdi bize bir saniye saymadı. Burada başka bir şekilde mi soyacağız veya nasıl olacak? Beni bilgilendir istersen.
Sen buna silah doğrulttuğun zaman, N P C silah doğrulttuğun zaman N P C buraya polisleri çağırıyor. Sen polisler geldikten sonra gelip buradan arkadan kapıyı kırıp içeri girecek. Arkadan kapıyı kırıp içeri girdikten sonra orada bir kasamız var. Kasayı sağa sola deneyerek açmaya çalışıyoruz. Bir dakikalık bir süremiz var. O bir dakika içerisinde burada durmanız lazım. Bir dakika süre bittiği zaman size paranızı veriyor. Paranızı verdikten sonra da çıkıp kendi bölgenize, mekanınıza gidebiliyorsunuz. Polisler zaten etrafınızda dizi, düzülmüş oluyor bir dakika içerisinde. Polislerden kaçıyorsunuz. Aracın içerisine binerseniz slash dashcam yazdığımız zaman önümüzdeki arabanın ne, nereye gittiğini, ne kadar hızlı gittiğini görebiliyorsunuz.
Sürücüsüne kadar var. Plakası da dahil.
Sistem çoğu sunucuda çalışmıyor. Biz bu su-, biz bu sistemi tekrar aktif etmek istedik. Çünkü illegal rol yap-, yapmak isteyen insan çok fazla. Biz de bunu pekiştirmek istiyoruz. Daha fazla zevk alsınlar istiyoruz. Polis illegal birbiriyle uyumlu olsun istiyoruz.
Mantıklı. Burada dashcam'i gördük. Kullanımı da bu şekilde diyelim.
M D C sistemimiz var. Slash M D C yazarsan.
Güzel bir M D C panelimiz var. İsim soyisim girebiliyoruz burada. Olay, aranma. Mesela bakın Patrick James bu ihtarına uymamış bir aranması var. Aktan Karabayır da var aynı şekilde. Ceza listesi de FiveM'de de vardır bu. Gözünüz aşinadır o yüzden. Burada ne cezası keseceğiniz de size verilmiş. Yani polis olduğunuz zaman baştan savma altta batayım, Discord'dan bakayım demeyeceksiniz. Buradan çatır çatır göreceksiniz her şeyi. Gayet güzel bir M D C.
Baylar F üçümüze basalım. Polisiz gördüğünüz gibi. Şuraya girip Snake Cam yazıyoruz. Bakın yazıyı yazdım. Şu anda A, D tuşlarıyla sağa sola bakabiliyorum. Eğer içeride birisi varsa buradan görebiliyoruz. El sallıyor şu an Dimitri mesela gördüğünüz gibi. Bunu kullanabiliyorsunuz. Tekrar Snake Cam yazın da.
Polisler için bir sistemimiz, onu da belirtelim.
Evet, F üçte gösterdiğimiz üzere polisler için bunu kullanabiliyorsunuz.
Polis olarak ek gelmek isteyen ekiplerimiz varsa polise akıl alımlarımız olacaktır. Aynı şekilde yetkili alımlarımız da olacaktır. Ha, illegaller için şöyle ki illegallere bir sistem yapmak istedik. Araç çalma sistemi. Bu araç çalma sistemi araçların kilidini kırıp ondan sonra düz kontak yapabileceğiniz bir sistem. Bunu sadece onaylı F üçlere vereceğiz. Onaylı F üçler araç çalabilecek.
Öyle kafasına göre araç çalma yok yani.
Aynen öyle. Kafasına göre gidip birisi araç çalamayacak. Şu anda sana maymuncuk verdim mesela. Slash kilit kır yaparak aracın kilidini kırmayı deneyebilirsin.
Tamam. on beş oyun saati isteniyormuş mesela. E, kilit gir yaptığımda kontrol ettik. Şimdi burada başarısız olursa anlıyor. Okey. Böyle bakın yeşil geldi. Ee, burada üç saniye E'ye basılı tutacağım galiba. Ya da mouse'a mı?
Ondan sol tık, sol klik.
Yaptım. Bakın burada bir süre var. İlkinde afallayabilirsiniz tabi. Lakin mantığı aşırı basit. Böyle yanlış yere tıkladığınızda da görmeniz adına yaptım. Ee, kolluk kuvvetine yani polise bildirim gidiyor. O yüzden buradan uzaklaşıyorsunuz. Fakat kilit kırmanın mantığı gördüğünüz sürece basit. Sadece yapmanız gerekeni bileceksiniz. Basılı tutuyorsunuz. Belli bir saniye sonrasında buradaki etapları aşmanız adına sizlerden istediği şey basit.
Kilidi kırdıktan sonra aracın içerisine binip araca düz kontak yaparak gene aynı şekilde düz kontakla bir sistem üzerine kurulu. Düz kontağı yaptıktan sonra aracı çalıştırıp götürüp satabiliyorsunuz bu aracı hurdacıdan.
Ona da bakalım. En azından düz kontağı da görelim.
Hurdacıya satma sistemimiz şu anda aktif değil. Onu aktifleştiremedik. O sistemimizde bir eksik var. Ben onu kısaca özetleyeyim size. Dediğiniz zaman aracın değeri neyse bunun yüzde yirmi beş kadarını siz alabiliyorsunuz araç hırsızlığı yaptıktan sonra. Aracın sahibi de mağdur olan kişi de aracını gidip hurdadan belli bir miktar ödeyerek gene çıkartabiliyor arasın, aracını. Bu konuda araçlarınızı garajda tutmaya önem göstereceksiniz.
Anladım. Yani garajda veya dışarıda tut, e, içeride tutmazlarsa yolda gördüklerinde dızlarlar yani uzun lafın kısası. Ama mantıklı.
Onaylı birlikler yap yapabilecek bunu sadece ama dediğim gibi. Onaylı birliklere vereceğiz bunu. İllegal birlikler olarak şöyle yapacağız. Bir tane baron, baronumuz var şu anda. Barona diyeceğiz ki bir illegal gelen ille- illegal birliklere boş boş gezmemeleri için bir görev belirle. Mesela sen şekerlemeyle ilgilen. Öbürüne diyeceksen araç hırsızlığıyla ilgilen. Öbürüne diyeceksen polislerle ilgilen. Yani her illegal birliğin bir görevi olacak neticede. Biri silahla ilgilenecek. Yani böyle illegal birliklere de rol paslamaya çalışacağız.
Güzel. Rol odaklı olması daha iyi.
Burada tamirci datimiz ve tamirci panelimiz var. Tamirci olan kişiler istediği yere dükkanını açabiliyor sunucumuzla. Biz onların Tamirci olduğu yer, tamircisini açtığı yere dati ve panelini ekleyeceğiz zaten.
Tamamdır. Şimdi datimize giriş yapabildik. Bir de panelimiz vardı değil mi?
Evet, panelimiz var. Her şeyi panel üzerinden yapıyoruz tamirci olduğumuzda.
Çok iyi.
Bu dört seçeneği arabaya bindikten sonra basma, basabiliyoruz. Aktifleştirmesi için bir araca binmemiz lazım.
Tamam.
Buradan aracı tamir edebiliyoruz. Aracı boyayabiliyoruz. Aracı bir parçayı satın alabiliyoruz. Jant alabiliyoruz. Bunları aldıktan sonra zaten M T A oynayan tamirciler bilecektir ki parçanın üzerine tıklandığı zaman zaten aracın üzerine geçmiş oluyor.
Doğru. Görselleri de var. Ne olduğunu bilmeden almayacaksınız yani. Arabayı aldığınız zaman üzerine tıkladığınızda envanterimizde görmüş olalım. Misal veriyorum. Üzerine tıkladığınızda buradan tıkır tıkır işlemlerinizi halledebileceksiniz. Yani tamircilik bu sunucuda zor değil. Güzel de para kazanırsınız.
Diyelim ki böyle bir aracınız var ya da herhangi bir araç. Bir aracınız olmasa yeterli. Aracınızın üzerine saatlik bir vergi biniyor. Bu vergileri bir birikiyor, birikiyor. En sonunda size vergi borcu yüzünden aracınız kilitlenebiliyor. Şu anda bu aracın vergi borcu iki bin yüz yirmi. Binip teyit edebilirsiniz. Araca bindiğiniz zaman da gözüküyor zaten. Bu vergi borçlarını ödemek için vergi dairesine gelmemiz gerekiyor.
Orası da burası galiba.
Vergi, vergi dairemiz burası. Tam L S P D'nin karşısı.
E, girelim madem.
Polis departmanının karşısında. Buraya geldiğimiz zaman burada böyle bir abi var. Buradan araçların vergisini ödeyebiliyorsunuz. Sonra ben senin üzerine birkaç tane araba ge-, vereyim istiyorsan.
Şu anda bir tane burritomuz geldi mesela. E tuşuna basıyorum. Burrito'nun vergisini öde diyor. Tamam, ödedik.
Orada çıkıyor.
Aynen, mevzu basit.
Bu şekilde araçların vergisini de ödeyebiliyoruz.
Şimdi baylar bakın geldiğimiz yer itfaiye istasyonu. Ben çoğu sunucuda görmedim. Şimdi açık konuşacağım. Varsa da şu an bilmiyorum ama ben burada gördüm ilk defa. Ve dışarıdan baktığınızda da bayağı hoş duruyor. Exterior bir şekilde. Şimdi buranın amacını ben sormadan biraz gezmek istiyorum. Böyle girdiğinizde bakın aynı bir departman gibi ayrıcalıkla buraları yapmışlar. Güzel olmuş. Direkt koymakla geçinmemişler. Zaten elevator'a gittiğinizde de neyin nerede olduğu size yazar şimdi. Burayı yaptık. Burası nasıl çalışıyor veya yangın çıkartıyor musunuz?
Bir araca bindiğimiz zaman ya da aracı bindiğimiz zaman demeyelim de bize saatlik olarak bildirim düşüyor. Şurada yangın var, oraya gidin diye. Bir herhangi bir araca binip deneyebilirsin.
Tabii. Panelimiz de çıkıyor bu arada. Bildirim gelir diye düşünüyorum. Böyle biz farlarımızı yakalım.
Yangın çıkan yerde ev işareti belirli. Garaj işareti diyeyim daha doğrusu.
Öyle mi?
Bu işarete gittiğimiz zaman görebiliyoruz. Orada söndürebiliyoruz. Şu anda sistemi aktiflemedik henüz.
Okey. Peki bu panelimiz aktif mi şu an?
Sirenler için.
Anladım. Sirenler için.
Sirenler için.
Ama farklılık her zaman iyidir biliyorsunuz ki hard bir sunucudasınız. Normal arabanızla, motorunuzla veya bisikletinizle gezerken yangına müdahale edildiğini görmek bile kendinizi canlı bir sunucuda oynuyor gibi gösterir. Geldiğinizde siz de zaten deneyimlersiniz. Yorumlara da yazarsınız güzel diye de değildi diye. Sizin tecrübenizi biz görmüş oluruz. Böyle güzel bir fire station'ımız mevcut.
Bu istasyonu sadece oyuncular rol yapsın diye getirdik. Bu herhangi bir meslek değil. Diğer F üçler gibi bunun da bir F üçü var.
Anladım. Öyle gelip de para kazanmak adına yapmayacaklar yani. Sunucuda telefon alacağınız zaman O tuşuna basmanız yeterli. Para harcamıyorsunuz. Burada tüm fonksiyonları çalışan bir telefon mevcut. Spotify'ından Instagram'ına kadar tweet, rahmetli Twitter oldu tabi. X olarak geçiyor ama gördüğünüz gibi çatır çatır çalışan bir telefonumuz mevcut. Her şeyiyle aktif diyebilirim ben size. Çok da gözünüze sokmayacağım. Siz ya bizim konuşmamızdan sonra ya da videodaki bilgilendirmeden sonra sunucudaki rol ortamlarını görmüş olacaksınız. Ama benim normal görüşüme bakarsanız sunucu rol odaklı ve olması gerektiği gibi diyebilirim. Senin var mı eklemek istediğin bir şeyler?
Gelenler olursa eğer yetkili alımlarım şu anda açık. Yetkili ekibi kadrosuna ihtiyacım var. Dediğim gibi polis kadrosuna ihtiyacım var. Hastane kadrosuna ihtiyacım var. Arkada gelmek isteyen olursa itfaiye istasyonuna adam ihtiyacım var. Oyuncuyu bekliyoruz. Oyuncu ihtiyacımız var. Gelmek isteyen olursa da her zaman kapımız açık.
Eyvallah. Bize de diyecek pek bir şey kalmadı. Sunucunun bütün bilgilerini açıklama kısmına bırakacağım. Gayet hard rol yapıp text R P'nin tadını almak istiyorsanız Elegance'ı deneyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.